Deniz Naki kullanacak. altmış iki numarayla Ferdi Coşkun kullanıldı. Amedspor vurdu.
Ve pe- penaltı mı? Evet, penaltı.
Penaltı, penaltı kararı çıktı.
Penaltı.
Şu an Amedspor bir penaltı kazandı elle oynamayla.
Evet, evet, evet.
Bütün taraftarlar ayakta.
Amedspor penaltı kazandı.
Amedspor penaltı kullanacak. Hiç tereddüt etmedi hakem.
Ve beyaz noktayı gösterdi hakem Ali Karatutlu. Hiç tereddüt etmedi. Galiba bir elle oynama var ee, Zeynel.
Evet, evet sanırım.
Sen ne düşünüyorsun?
Ee, Evet, e, elleri açık şekilde e, topu e, absorbe etmeye çalıştı. O an e, elleri açık olduğu için hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Evet, penaltı atışı için e, Deniz Naki topun başında.
Deniz Naki topun başında.
Amedspor e, daha nefesler kesildi. Turgut Kirveli kalecisinde dikkatli. Deniz topun başında, hakemin düdüğünü bekliyor. Evet, Amedspor şu an nefesini kesti. Deniz Naki golü atabilecek mi? Şu an topun başında Deniz. Deniz, Deniz vurdu ve gol! Amedspor bir sıfır önde. Bir.
altmış iki numara Deniz Naki.
Deniz Naki'nin golüyle. Ankaragücü faulü kullanacak. Sercan'la Timur'un e, hava topundan hakem faulü veriyor. Ankaragücü faul kullanacak ve yine gerildi ortalık. Hakem şu an oyuncuların yanında, oyunculara sakin olmalarını söylüyor. Ankaragücü için yine etkili bir alan. Tehlikeli bir yer olabilir. Orta alanda Amedsporlu e, oyuncular dikkatli. Kaleci Serkan İpek arkadaşlarını uyarıyor. Şu an barajı kuruyor hakem. Tek kişilik baraj. Barajda Deniz Naki var. Topun başında Ankaragücü'nde Salih. Ömer vuruyor topu orta. Ceza alanına doğru kafa. Şut ve gol. Ankaragücü beraberliği yakalıyor. Ankaragücü beraberliği yakalıyor. Bu topla, bu golle. Evet, hakem golü verdi. Timur attı golü Ankaragücü'nde. Orta hakem yardımcılarına doğru koşuyor. Bir şeyler anlatıyor onlara. Şu an maçta beraberlik var. Ankaragücü'nün attığı golle. Amedspor e, maça başlayacak ama hakem bir yardımcısından bir oy aldı ve